Bugün sizinle birlikte PK XD'deki yeni güncellemedeki kutuların yerlerini göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak bu eve giriyoruz. Eve girdiğimizde şöyle dümdüz ilerleyip merdivenin altında bir tane oda var. Odaya giriyoruz. Buradan şöyle şu köşede bir tane kutumuz var. Onu alıyoruz zıplayarak. <laughs> Alamıyoruz. Arkadaşlar bir dakika, şuradan alacağım. Bunu da alacağım. Evet, kutumuzdan 3 elmas çıktı. Şimdi sıradaki kutumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olup videoyu beğenmediyseniz direkt abone olup kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi ikinci kutumuza geçelim. Buradan böyle geliyorsunuz. Buradan böyle bir kutumuz var. Hemen şuraya basıyorsunuz. Da Allah. Bunu nasıl alacağım? Kıyafet yerinden duruşa geçiyoruz. Bebek yapalım. Belki bebek alırız. Alamıyorum. <gasps> Evet, alındı. Yani bebek olup alın. Yoksa bebek olmazsanız alamıyorsunuz. Şöyle. Allah. <laughs> Hayvan yerine girdim, pardon. Şimdi sıradaki kutumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki kutumuz burada, karıştırdığım yerde burası. Şimdi böyle helikopterimizi alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kutu var. Şöyle <laughs> bir alabilsek. Tamam, evet arkadaşlar, burada kutu var. Helikopter gibi şeyler de kullanabilirsiniz veya şöyle buradan alınmıyormuş arkadaşlar. Helikopterle şey yapmalısınız. Bir yukarı çıkabilsem ben de. Neyse. Sıradaki kutumuza geçelim arkadaşlar. Sıradaki kutumuz, telefona basıyorsunuz. Ev yerine ışınlanıyorsunuz. Ardından buradan uçabilen bir şeyinizi alacaksınız şöyle. Ben bir helikopteri alayım. Şimdi şöyle helikopterinizi veya farklı bir şeyinizi alın. Tamam arkadaşlar, böyle geldik. Bu dev havucun şurasında gördüğünüz gibi <laughs> şey var, kutu. Hemen onu da alalım. Aa, alamadım. <laughs> Bir dakika, burada şunu devreye sokacağız. Nerede? Bununla.
Hadi alın. Alınmıyor. Arkadaşlar alamıyorum. Almak zor gibi. Allah'ım <laughs> alamıyorum. <laughs> Ben bir alıp geliyorum. Helikopterle alınıyormuş. Ben <laughs> 2 saat uğraştım. 3 elmas çıktı. Şimdi sıradaki şeyimize geçelim. Onun yeri şunun gibi bir çiçekteydi. Burada değildi. Tamam arkadaşlar, gidelim hemen o çiçeğe. Şöyle biraz hızlanalım. Hangi çiçek olduğunu pek de hatırlamıyorum. Şu büyük dev çiçeklerden biriydi. Bunda da olmadığı için. Şunda büyük ihtimalle. Şundaydı herhalde. Ben bir o kutuyu bulup geliyorum diyecektim de şu kutuda mı acaba? Bu kutuda mı? Ben bir bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu çiçekteymiş ve ben görememişim. Şimdi şuradan geldik. Bu çiçeği alıyoruz. 1000 TL çıktı. Böyle 7'de 5'ini topladık. Şimdi son iki kutumuzun yerini göstereceğiz. Tekrar hatırlatma yapıyorum. Her zamanki gibi. Bir içerik üreticisini destekleyin diyor. Buraya benim kanalımın ismini yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen diğerine geçelim. Şimdiki yeri gösteriyoruz arkadaşlar. Oyun beni habere atıyor. Bu yüzden yani habere girip girip çıkmam gerekiyor. Oyun beni atıyor haberi. Yani <sighs> zar zor çekiyorum. Bu yüzden emeklerime karşı abone olun lütfen. 10 aboneyim. 10 10. <laughs> Neyse, buraya giriyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben bunu alıyorum. Böyle. Burada bir tane kutumuz var. <laughs> Zıplayınca alamayınca pişmanlık hissi. Tamamdır, aldık. Kutumuzdan 3 elmas çıktı. Son bir tane. Ulan. 7'de 1 vardı orada. Gördünüz mü? Peki ben sonuncu kutuyu da alayım. Sonuncu kutuyu da göstereyim size. Şimdiki şeyimiz bu yumurta yerine giriyoruz. Böyle geliyoruz işte. Şimdi yumurtanın yerini birazdan göstereceğim size. Bildirim gelme.
Bir başlasın göstereceğim. Başla da. <laughs> Bir sonraki avım. Tamam. Evet, şimdi bizim turumuz başlayacak. Bir sonraki yumurta avına bir saniye. <laughs> Evet. Ve buradan yumurta avına başlamak için şey yapıyorsunuz. Sonra buraya böyle bu yerin tam yanına gelip böyle duruyorsunuz, tamam mı? Yani istediğiniz yerde durabilirsiniz ama ben daha pratik olsun diye burada durun falan filan dedim. Şimdi arkadaşlar böyle 3, 2, 1 falan filan diyor. Siz geliyorsunuz buradan. Şey yapıyorsunuz. Şuraya bir girebilsem mi? Neredeydi o? Şunları bir alalım. Ya <laughs> benim aklım karışıyor. Bunların bir yerindeydi. Şurada mıydı? Ben <laughs> bulamıyorum. Bir dakika ya. Nerede o? Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar tam buralardaydı, tamam mı? Yani o şeylerdeydi. Şu buralardaydı. Ama şu anda yani bulamadım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere diğer videoda. Bay bay.